Doktorun yapamadığını siz mi yapacaksınız diyenleredir bu videom. Biz doktorların alternatifi değil, tamamlayıcısıyız. Bizim yaptığımız bitkilerin yüzyıllardır bilinen şifa gücünü modern bilimin ışığında yeniden hayata geçirmektir. Fitoterapi, insanlığın varoluşundan beri göz, kalp, karaciğer ve sinir sistemi dahil olmak üzere tüm organların tedavisinde kullanılan en eski bilim dalıdır. Bugün laboratuvarlarda sentezlenen ilaçların kökeni de yine bitkilerin aktif bileşenleridir. Biz 35 yıllık fitoterapi uzmanlığıyla geliştirdiğimiz Proser Göz Sağlık Seti ile bu doğal gücü modern formüllerle birleştiriyoruz. Her biri retina damar yapısı ve göz merceğini destekleyen özel içeriklerle oluşturulan üçlü setimiz gözün farklı bölgelerinde biyolojik onarım başlatır. Aynı zamanda hücre yenilemesini destekler, oksidatif stresi azaltır ve gözün kendi kendini yenileme kapasitesini aktive eder. Bugün mucize dediğiniz birçok iyileşme aslında doğanın düzenini anlayıp onu doğru şekilde kullanmaktan geçer. Biz sadece fitoterapinin yüzyıllardır kanıtlanmış etkisini modern insanın ihtiyaçlarına göre yeniden sunuyoruz. Proser Göz Sağlık Seti doğanın bilgeliğini bilimin gücüyle harmanlayan ve göz sağlığında yeni bir çağ başlatan formüldür.